Hərçəsən şey, dostlar, Elqim kanalına xoş gəldiniz. Dostlar, bu gün yanımda Asim var. Salam dostlar. Bəli Hı. dostlar, gördünüz kimi bu gün Asim ilə birlikdə takım çəşməsi dəyəcəyik, oynayacağıq. Dostlar, video keçəmsəmiz kanalımıza bir of like atsınız. Dostlar, bu video çoxlu like gəlsə Asim ilə video çoxlu videolar çəkəcəm. İndi oyunumuza çox təxəmmədən keçək. Bəli dostlar, oyuna keçdik. Oh yeah. Dostlar, ben buradan Ulti'mi alırım. Lan bitti.

Bu zecileri almamışız bir tane buradan gelenleri. Ayaklarım biraz durdu. Ne yapalım da? Açılımı tamamla. Wow. <Sessizlik> Üçüncü oyunu da kurtardık dostlar. Bu videoyla görsene ki çok kalacak. Ondan sonra bir oyun da girerik. Değil mi Asim? Tabii. Hadi bakayım. bunları. Bakın unutmayın. Unutmayın. dostlar Dostlar bir tane buradan gelenleri vurum diyor. De görümüz nə çevirdim. Bunca heç yox şirəm. Qarda nə edib gedərdim. Nə? Bu soroviş adam ordadır. Gözü bir dənə canına basım. Tez gedirəm üstünə. A, öldürdüm. Gəldim. Dostlar Çin zorunda geçti. Dostlar bu sefer Kahara. Şöyle bu Kahara Bu adı bize? Bu ifade var mı? Bize şakil edildi. Onu kaldırmayacağım. O bu ne zeydi? Dostlar. ha ha Oh, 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 Arkadaşlar beni yine öldürdük. Şimdi göre o bir adamlar hani. İki nefer kaldı dostlar. Aha biri burada. Bunu <laughs> aldı dostlar. Beni, beni. Geldim beni. Alma onu geldim. <laughs> kaldı dostlar. Dostlar birinci round tuttuk da Buradan ben bir tane alacağım. Dostlar yine diyeyim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.

Ha çile salma? çilesin. Çiler hem seçil salma. Adiyet yoktan mı mi Çünkü niye? Çiller namsı ve ham Yok, bırak. bırak. Dostlar tek kost. Gelib ara. Ay, ha bana Ya bırak. O tekerleği gelip bırak Gel bura. Gel bura yine. Dostlar şimdi round'da <Gülüyor> <Gülüyor> Dostlar başladı. Gel Dostlar, Dostlar bir tane de değil. hiçbirini çalamıyorum siz benim kilimi çalırsınız. Ben de sizi çalacağım. Kaldı kaldı kaldı. First blood. sana. Aferin. arkadaşlar. Ne kadar atın Ne kadar atın mı? Denen zevze mi? Denen 30 like atın Dostlar gördüğünüz 30 like yer. 30 like atın 30 like atsaz bu videonu bağlayıram. Bu nə səssiz idi, mən də bilmirəm. Və... <türlük> Amma bunu va. Priyem. Abisən, canım bura qorxmayın. Sizi çalacağam bilmirəm. Hardadır bu? Ob'ektivdə yəni. Amma mən səhv <türlük> danışmışam. Mən sonra Gə, üstünə qoyun gəl bir. Dostlar, altsın bunu da axırıncı adam qalıb tutsam. A, belə məsuliyyət məndən. Vur. Nurat. Dostlar axırıncı adamı da, hə, qəşəng dostlar udduq oyunu. Gə, belə bir. Bəli dostlar, gördünüz ki, bu hesabda da platin oldu. Baş üstə. Bəli dostlar, bu güncə videomuz bura qədərdir. Sağ olun. ASM-i qusarmamış videolar əsə deməsin. Ə, dinən kanal abunə olsunlar. Ə, kanala. Dostlar, əm. kanalımıza abunə olun, kanallar açsınlar. Bəli, bildirimləri açsanız da çox sevinərik. Dostlar, sağ olun, sağlamat qəlin. Bu videoda sizə dostlar 30 like gözləyirik. Sağ olun, sağlamat qəlin. Özdə yaxşı baxın. 30 O gözəytdə. O istəmir mən. Di necə? Necə? 50. 50 yaxşıdır. Əlinə də 50 like qaldım. Dostlar, bu videoya 1000 like gəlməsə, kanalı bağlayıram. Əcəbfədir. <laughs> dostlar, sağ olun, salamət qalın. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Sağ olun, salamət qalın. Deyən yeah, sağ olun, salamət qalın. Sağ olun, salamət qalın. <laughs> sağ olun, dostlar.